Yeni doğan muhabbet kuşlarımızın bakımını tıpkı doğada da olduğu gibi ebeveynlere bırakmalıyız. Yavrularına oldukça düşkün olan ebeveynler planlı bir şekilde yavrularını besleyerek süreci devam ettireceklerdir. Ancak bu bakım sürecine zaman zaman bizim de dahil olmamız gerekebilir. Örneğin dışkılar nedeniyle kirlenen yuva kutusunu belli aralıklarla temizlemeliyiz. Kursak kontrolü yaparak yavruların beslenip beslenemediğini kontrol etmeliyiz. İşte yavrulara temas gerektiren bu gibi durumlarda da aklımıza hemen şu soru geliyor. Acaba yavru kuşlara dokunursam anne ve babaları onlara zarar verir mi? Evet, pek çoğumuzu tedirgin eden bu durum aslında kuştan kuşa farklılık gösteriyor. Kimi kuşlar bu duruma karşı tepkisiz kalırken kimi kuşlar da agresif davranışlar sergileyebiliyor. Eğer yıllardır beslediğimiz uysal kuşlarımız varsa bize karşı güven duydukları için ılımlı yaklaşacaklardır. Ancak bize alışkın olmayan ya da yeni aldığımız kuşlarımız varsa olumsuz tepki gösterebilirler. Çıplak elle yumurtalarına dokunduğumuz zaman kırma ve yuvadan atma davranışı gösterebilirler. Aynı şeyi yavrular için yaparsak dokunduğumuz yavruları dışlayabilirler. Bu nedenle agresif kuşlarımızın yavrularına ve yumurtalarına gerekli olmadıkça dokunmamalıyız. Dokunmamız gerekirse bazı önlemler almalıyız. Eğer çıplak elle dokunmamız gerekiyorsa elimizdeki kokuları gidermek için sade suyla güzelce yıkamalıyız. Yıkama yöntemi yerine kokusuz poşet eldivenleri de tercih edebiliriz. Sadece yumurtaları kontrol etmemiz gerekiyorsa plastik kaşık gibi aparatlar kullanabiliriz. Bu yöntemlerden birini tercih ettikten sonra kafesin üzerine bir örtü örterek ebeveyn kuşları yuva kutusundan çıkarmalıyız. Anne ve baba kuş kafes tarafına geçtikten sonra tekrar yuvaya gelmemeleri için yuva girişini kapatmalıyız. Bu işlemleri uyguladıktan sonra yavru kuşlara dokunabiliriz. Yavrularla olan işimiz bittikten sonra yine aynı düzende folluğa yerleştirerek kafesteki örtüyü kaldırabiliriz. Alışkın olan kuşlarımızdaysa yavrulara dokunma konusunda kısıt bulunmuyor. Sevmek, beslemek, temizlemek ve sağlık kontrolü yapmak için istediğimiz zaman dokunabiliriz. Peki kuşlarımızın yavru konusunda agresif ya da uysal olduğunu nasıl anlarız? Agresif olan kuşlar bizi görür görmez yuva kutusunun içine kaçarlar.
Kafesin yanına yaklaştığımızda gaga atarak bizi uzaklaştırmaya çalışırlar. Yuva kutusunu açtığımızda tüylerini kabartarak saldırı moduna geçerler. Yumurtalarını ya da yavrularını kanatları altına alarak bizden korumaya çalışırlar. Uysal kuşlarsa oldukça rahattır. Kafes yanına yaklaştığımızda tedirgin olmazlar. Kendilerini güvende hissettikleri için yemlerini yemeye devam ederler. Tepki vermezler. Yavrularıyla ilgilenmeye devam ederler. Elimizi yaklaştırırsak yavaşça yuva kutusundan çıkarlar. Agresif olan kuşlarımızın yavrularını belli bir büyüklüğe ulaşana kadar sevmemeliyiz. Yem kırmayı öğrendikleri zaman anne ve babalarından ayırarak sevmeye başlayabiliriz. İlk kez kuluçkaya yatan kuşlarımızın henüz yumurta ve yavrularına karşı olan hassasiyetlerini bilmediğimiz için temkinli yaklaşmamızda fayda var. Nasıl bir yaklaşım göstereceğimize onların davranışlarını gözlemlemeden karar vermemeliyiz. Bazı kuşlarımızda ise alışkın olmalarına rağmen üreme dönemlerinde davranış değişimleri olabilir. Normal zamanlarda bize karşı ılımlıyken kızışma döneminde koruyucu ve saldırgan olabilir. Bu tarz değişim olan kuşlarımızın yavrularına da önlem almadan dokunmamalıyız. Eğer bilmeden dokunursak ve yavrular ebeveynler tarafından dışlanırsa onların bakımını tamamen biz üstlenmeliyiz. Yavru kuşları elle besleyerek sağlıklı bir şekilde büyümelerini sağlayabiliriz. Tüm bunlara dikkat edersek herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.